Teşekkür ederim Sayın Hocam. Benim müzakeremin başlığı esasen programda yazmamış. Bunu okumakta fayda var. Şiddetin tanımlanmasında mekansal bakış açısının ve disiplinler arasılığın önemi. Ben İngiliz dili ve edebiyatçısı, Amerikan kültürü ve edebiyatçısıyım. Fakat oldukça interdisipliner çalışmaya, sosyolojiden, felsefeden, tarihten ve mekan çalışmalarından çok istifade ediyorum kendi çalışmalarımda. <clears throat> Bu konuşmamda da şiddet, mekan ve edebiyat arasındaki ilişkileri, bu üç kavramı bir araya getirmeye çalışacağım. Genel manada bir insan ve toplum bilinci, daha özelde edebiyat ve kültür araştırmacısı olarak baktığımda şiddet oldukça tartışmalı ve kesinlikle kolay tarif edilmeyi reddeden bir kavram olarak karşımıza çıkmaktadır. Şiddet bir taraftan bakıldığında çok kolay bir şekilde anlaşılabilir. Hali hazırda açık, tanım dahi gerektirmeyen bir kavram gibi duruyor ki bu bir bakıma bazı durumlarda doğrudur. Örneğin bir insan yaralamak dünyanın neredeyse tamamında şiddet olarak değerlendirilmekte. Öte yandan kavramın tanımlanmasında ve çerçevesinin uygulama alanlarının belirlenmesinde üzerinde görüş birliği olmayan geniş de bir alan vardır. Şiddet, zorlama yahut rıza olmaksızın bir baskı altına alma, seçme hürriyetini ortadan kaldırma olarak düşünülebilir. Fakat bunları hedeflemeyen, hatta belli bir hedefi olmayan şiddet de olabilir. Kimi tanımlara göre şiddet iki taraf arasında geçmek durumunda da değildir. Zira kişinin kendisine karşı işlemiş olduğu şiddetten de söz edilebilir, intihar olaylarında olduğu gibi. Dolayısıyla şiddet beşeri ve sosyal bilimlerde en problemli, ihtilaflı kavramlardan bir tanesidir. Nitekim sosyal bilimlerde şiddetle alakalı olarak farklı teoriler geliştirilmiştir. Gerilim teorisi ya da İngilizce adıyla strain theory, toplumsal öğrenme teorisi, kontrol teorisi gibi şiddet kavramını açıklamada farklı yorumlar, gayretler görebiliyoruz. Bu çalışmalarda olduğu gibi şiddetin direkt, yapısal ve kültürel, toplumsal türlerine çokça dikkat çekilmiştir. Bunlara ek olarak kimi teorisyenler sübjektif ve objektif şiddet türleri arasında bir ayrıma işaret etmektedir. Buna göre sübjektif şiddet görünürlüğü en kolay olan, en yüksek olan türdür. Nitekim bu belli bir özne tarafından işlenen şiddete işaret eder. Objektif şiddet ise belirli bir özneye sahip olmayan, sembolik ve sistemik türleri olan ve çoğu kez tıkır tıkır işleyen, hayatımızın bir parçası olmakla birlikte birey ve toplum için uzun vadede yıkıcı sonuçlar doğurabilen bir şiddet türüdür. Kavramla ilgili bütün bu ihtilaflı alan ve tanımsal çerçevenin çizilmesindeki farklılıklar, şiddet üzerine düşünmede mümkün oldukça çok disiplinli, disiplinler arası ve çoğulcu bir bakış açısını gerektirmektedir diye düşünüyorum. Hayatımızın birçok alanda var olan şiddet olgusu, herhangi bir disiplinin, kurum ve kuruluşun sınırlarına hapsedilmeyecek kadar önem arz eden bir kavramdır. Şiddetin tanımlanması, sorgulanması, bireysel ve toplumsal hayatımızdaki boyutları ve dahi önlenmesi çoğu kez düşünüldüğünden daha kompleks bir süreçler ve sebepler ve ilişkiler yumağı olarak karşımıza çıkmaktadır ve birbiriyle alakalı bu süreçleri mümkün olduğunca etraflıca ve derinlemesine göz önünde bulundurmak, farklı disiplinlerin, çeşitli toplumsal grupların, çeşitli bakış açılarının katkılarıyla ve sürece dahil olmasıyla mümkün olacaktır. Zira şiddet üzerine düşünmek, onu önceden tahmin etme ve önleme gayretleri kültürel, politik, ekonomik, psikolojik gibi süreçlerin dahil edildiği etraflı bir bakış açısı geliştirmeye bizleri zorlamaktadır. Nitekim özellikle toplumsal ve kültürel meselelerin tek bir sebebi veya sonucu olmaz, aksine bunlar süreçlere odaklanmayı ve İngilizce ismiyle intersectionality, Türkçe'ye kesişimsel olarak çevirebileceğimiz bir metodolojiyi gerektirir. Ben bu konuşmamda şiddetin mekansal yönlerine kısaca değinerek kavramın teorik ve pratikteki boyutlarının araştırılmasında hem coğrafya ya da mekan çalışmalarına hem de edebiyat çalışmalarına başvurulabileceğine dair düşüncelerimi paylaşacağım. Şiddetin en nihayetinde toplumsal, psikolojik ve ekonomik olduğu kadar mekansal, coğrafi bir mesele olduğuna dair birçok araştırma vardır. Örneğin sömürgecilik, çevresel bozulma, toplumsal cinsiyetin mekanla olan ilişkisi, ırkçılık, gettolaşma ve mekansal adaletsizlik, bir mekan olarak düşünüldüğünde sanal dünyada, sosyal medyada ve bilgisayar oyunlarında şiddet gibi hususlar mekansal çalışmaların ve şiddet araştırmalarının kesiştiği konular arasındadır. Henüz çok yeni bir akademik araştırma alanı olmakla birlikte özellikle son yarım yüzyılda interdisipliner çalışmalar yapılmış. Bu çalışmaların her biri şiddetin farklı mekansal tezahürlerine ve kompleks sebeplerine dikkat çekmişlerdir. Şiddet ve mekan arasındaki karşılıklı ilişkinin ele alındığı bu çalışmalarda şiddetin kendisine toplumsal ve politik manada mekan açması gibi hem fiziksel hem sembolik, ideolojik mekanların da şiddetin etki alanını genişletebildiği ortaya konulmuştur. Şimdi bu hususun daha iyi anlaşılabilmesi için mekan kavramından tam olarak neyin kastedildiğinin ortaya konulmasında fayda var diye düşünüyorum.
Şemsettin Bey hocamız, çok özür dilerim. Tartışma ve müzakere bölümlerini hızlı bir şekilde geçerek doğrudan çözüm önerilerine geçebilirseniz, çünkü zamanımız hızlı bir şekilde ilerliyor. Size tanınan zaman açısından çok daha verimli olacaktır diye düşünüyorum.
Hocam esasen ben çözüm önerileriyle üzerine konuşuyorum.
Öyle mi? Peki, peki buyurun.
Eğer
Peki.
yani mekandan ne anladığımı belki mekandan ne anlaşıldı hocam?
Buyurun, buyurun, buyurun.
Özellikle 1960'lardan itibaren mekansal dönüşten söz ediliyor toplumsal bilimler ve beşeri bilimlerde. Mekanı fiziksel, objektif, sabit, değişmeyen bir Maddeden daha ziyade ilişkiler ve ideolojilerin, toplumsal ilişkilerin aktif şekilde ürettiği bir entite olarak, bir sonuç olarak gözüküyor.
Hı hı.
İnsan yaşamı ve mekanlar arasında, ideolojiler arasında, düşünceler arasında ciddi bir ilişki olduğu ortaya çıkıyor ve zaman mekanın aksine değişen, değiştiren, aktif, öznel bir kavramken mekan oldukça pasif, değişmeyen, masum bir şey olarak gözüküyorken bu 1960'lardan başlayan mekansal farkındalıkla bunun böyle olmadığı ortaya kondu. Özellikle Sayın Büyükelçinin Belçika örneği çok önemli.
Hı hı.
Kronolojik olarak bakıldığında gelişmiş, gelişmekte olan ve gelişen ülke ayrımı esasen zamana dayalıdır. Fakat mekansal bir anlayışla bakıldığında pekala Belçika'da, pekala Amerika'da gelişmiş ülke olarak addedilen yerlerde çok ilkelliğin dik alası bulunabilir, şiddetin dik alası bulunabilir diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Mekan fiziksel, ideolojik ve yaşanılan boyutlarıyla bu şekilde düşünüldüğünde mekanın oluşumuna katkıda bulunan ve bu mekanın oluşumuna, gelişimine katkıda bulunduğu diğer süreçler, faktörler önem kazanmaktadır. Şiddet de hiç şüphesiz bunlardan bir tanesidir. Özellikle kamusal alanın dizaynı, çeşitli sebeplerle kırılgan ve dezavantajlı bireylerin ve toplumsal grupların da kullanımına açık olmaması, sağlık ocaklarının, kütüphanelerin, spor alanlarının, otobüs duraklarının lokasyonu, kentsel dönüşümde kültürel ve toplumsal çeşitliliğin yok edilmesi, gettolaşmanın bir türü olarak gösterebileceğimiz yeni kurulan sitelerde, kentlerde toplumun özellikle eğitim ve ekonomik olarak sınıflara, kompartmanlara ayrılması, zenginin fakirle eğitimlinin eğitimsizle temasının, irtibatının aralarındaki etkileşimin yok edilmesi hem mekansal hem şiddetle alakalı meselelerdir ve aralarında iki yönlü olmak üzere neden sonuç ilişkisi vardır. Konuyla ilgili olarak Suriyeli bir mimar olan Merve El-Sabuni'nin The Battle for Home, Vatan İçin Mücadele isimli kitabını zikretmek istiyorum. Suriye İç Savaşı'na ve Suriye İç Savaşı'na şehir mimarisi açısından bakan ve savaş boyunca memleketi Humus'u hiç terk etmeyen El-Sabuni'ye göre başta Halep ve Humus olmak üzere Suriye şehirlerinin mimari değişimi savaşın önemli bir sebebi olmuş. Toplumdaki grupların birbirlerine silah doğrultmasıyla şehirlerin dizaynı şehir mimarisi açısından yakından alaka olduğunu saptamıştır. İhmal edilen mekansal politikalar bu ülkede cehaleti, tahammülsüzlüğü, toplumsal ve mekansal adaletsizliği körükleyerek vahim neticelerde rol oynamıştır. Hocam zamanımız var mı? Edebiyat üzerine konuşmak istiyorum.
Aslında süremizi de aşmış olduk. Ben onun için sözü kesmek istemedim.
Anladım.
Son cümlelerimizi isterseniz toparlayalım.
Anladım hocam.
Bizden sonra da burada çünkü bir etkinlik olacak, devam edecek.
Tabii anlıyorum hocam.
Çünkü çoktan açtık. Buyurun.
Ben sanırım mekan ve şiddetle arasındaki ilişkiyi ortaya koyduğumu düşünüyorum. Edebiyatın da bu ilişkide hem toplumu yansıtmasında hem de toplumu sorgulamada, insanlara bir oryantasyon sağlamasında, insanlara bir yön sağlamasında açılış konuşmasında Sayın Başkan Reis Bey bahsetti.
Hı hı. Hı hı.
Ben esasen birçok farklı edebiyat eserlerine düşünmüştüm. Edebiyat eserlerine baktığımda kısacası şiddet çok farklı şekilde, çeşitli şekilde ele alınmış. Fakat en ana hatlarıyla şiddetin önlenebilir, şiddetin tahmin edilebilir bir mefhum olduğunu, fakat toplumsal ve kültürel süreçlerle yakından alakalı olduğunu, faile ya da olaya odaklanmaktan daha ziyade arka planı bizim de anlayabileceğimiz, bizim de olaya empati duyabileceğimiz, kahramanlara, olay kahramanına empati duyabileceğimiz bir şekilde anlattığını görebiliyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu ve benzeri tespitler çok disiplinli, disiplin arası çalışmalar sayesinde konuyla ilgili araştırma yapan bilim insanlarına, kurum ve kuruluşlara önemli, derinlikli bakış açıları sağlayacağı kanaatindeyim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum.